Ya sen inanıyor musun böyle bir şeyin olabileceğine? Ya Ateş Bey'in hala o kızla olduğuna inanamıyorum. Sen inanabiliyor musun? Ya Ateş Bey ve bakıcı kız şaka gibi. Anlamıyorum ya. Gerçek ya nasıl olabilir? Gerçek bir aşk yani. Bunu bilmiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın anlıyorum. Herkes dedikodu yapmayı çok sever. Ama açıkçası ben sevmem. Hem de hiç. O yüzden evet, Leyla benim sevgilim ama bu durum ne sizi, ne şirketi, ne kimseyi ilgilendiren bir durum değil. O yüzden eğer çalışmak istiyorsak o zaman ya burada, ya odalarımızda, ya herhangi bir yerde çalışalım. Ama yok ben hala dedikodu yapmak istiyorum derseniz kapı orada, çıkışınızı alıp dedikodunuza devam edebilirsiniz. Anlaştık mı? Harika. Teşekkürler.
İş yerinde yaptığımız sohbete bak ya.
İnanılmaz ya. E demek ki bu iki günlük bir heves değilmiş.
Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Değil mi?
Heyecanla takip ediyoruz.
Konuşmayacak mısın? Çok zor aldılar içeri.
Ya keşke benim için tehlikeye atmasaydın kendini. Ya ne diyeyim ki Leyla ben şimdi sana? Sizi öyle gördükten sonra konuşmanın da bir anlamı var mı, yok mu? Bilmiyorum ki. Sen seçimini yapmışsın. Niye geldin?
Seni merak ettim. İyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Merak etme. Birkaç ay yatıp çıkacağız, dert değil.
Keşke böyle olmasaydı.
Senin bir suçun yok. Ben o Yakup denen şey... herifin oyununa geldim, ona yanıyorum.
Ne? Yakup mu gönderdi seni okula? Ya senin ne işin vardı okulda Onur?
Seni ihbar etti sandım. O yüzden geldim.
Sen beni kurtarmak için mi geldin okula?
Keşke senin yerine beni ihbar etseydi. Yani çünkü ben değmem buna.
Ya Leyla, sen her şeye değersin. Ben pişman değilim yaptığımdan. Umarım sen de pişman olmazsın.
Yani elimde olsa aşık olur muydum Onur? Bu herkese zarar veriyor. En çok da bana. Çok düşündüm oyunu bitirmeyi. Ama ona aşık oldum. Özür dilerim.
Özür dileme. Seni en iyi ben anlıyorum.
Evet. Ee, peki. Sen de mi? Tamam. Söyle ne söyleyeceksen içinde kalmasın Bige.
Özel hayatın beni ilgilendirmiyor Ateş.
Tamam.
Bak, biz yıllardır arkadaşız. Ve senin hayatınla ilgili önemli bir bilgiyi ben gazetecilerle aynı anda öğreniyorum. Arkadaşız ya. Sence burada bir çelişki yok mu? Ben pek anlayamıyorum çünkü.
Öyle olmak zorundaydı.
Öyle olmak zorundaydı.
Evet.
Evde sen beni reddederken niye söylemedin bir ilişkin olduğunu? Ben sürekli ısrar ediyorum, salak gibi gözüküyorum. Bir de gittin, çocukların bakıcısını seçtin.
Leyla. İsmi.
Ya Leyla Meyla neyse konu o değil.
Yani bak anlamıyorum. Sen benden arkadaşlık bekliyorsun ya. Ya sen ne bana ne hayatımdaki kadına saygı duyuyorsun.
Ya samimiyetsiz arkadaşlık kim istedi senden? Sen değil misin bana sürekli Bige arkadaş kalalım, Bige seni hayatımda arkadaşım olarak istiyorum.
Sen de demiyor muydun devam edelim? Ya madem devam edemiyorsun keşke bunu net bir şekilde bana söyleseydin. Bak biliyor musun ne yapalım? Bence hiç devam etmeyelim. Tamam mı? Gerçekten gerek yok. Yani ne yapıyorsak bence bitirelim. Çünkü ben gerçekten seninle bir daha tartışmak falan istemiyorum.
Ya sen yıllar sonra benim hayatıma giriyorsun. Biliyorsun sana karşı hissettiklerimi. Bana umut veriyorsun, Paris'ten getirtiyorsun. Sonra her şeyi alt üst ediyorsun. Ya nasıl oluyor da her seferinde haklı çıkabiliyorsun, ben anlamıyorum. Ve gerçekten kendimi kullanılmış hissediyorum. Bana kötülük yapıyorsun Ateş, gerçekten.
Peki.
Leyla, bir şey mi oldu?
Ee, yo. Sesini duymak istedim sadece. Yani illa bir şey mi olması gerekiyor?
Yo, tam tersi. E, tam zamanında aradın. Bana da iyi geliyor sesini duymak.
Ateş. Seni çok seviyorum. Ama...
Ama?
Her an bir şey olacak diye çok korkuyorum. Yani o kadar mutluyum ki sanki bir rüyadayım ve bir gün uyanacakmışım gibi hissediyorum.
Ya korkma, hiçbir şey olmayacak. Ben hep buradayım.
Keşke şimdi burada olsan. Çünkü seni çok özledim.
Merak etme, hiç kimse duymadı.
Ateş, sen beni mi izliyorsun?
Yo, seni tanıyorum. Ama tabii senin de her zaman dediğin gibi insanlar birbirlerini asla tanıyamaz.
İnsanlar birbirini asla tanıyamaz.
Bu arada ben de seni özledim.
Ben de. Çok hem de. Ee, ama şimdi benim kapatmam lazım çünkü çocuklarla ilgileneceğim. Akşam görüşürüz. Aa, çocuklar ne yapıyorsunuz?
Kıyafetlerimizi topluyoruz.
Neden?
Biz her yıl yaparız bunu. Küçülen eşyalarımızı vakıfa gönderiyoruz. Annesi babası olmayan çocuklar için.
Çok güzel düşünüyorsunuz. Berit'ciğim, ama sen her şeyini toplamışsın, böyle olmaz ki.
Ne yapayım Leyla? Onların anne babası yok. Aslında bizim de yok ama ateş bizi alır.
Hey, ah benim güzel kalbim, gel bakayım, gel. Oh canım.
Leyla ya, bence sen de birkaç tane kullanmadığın eşyanı getir. Yani Ateş sana yeni çiçiler alır. Hem sen onun yeni heveslisin ya. Alır alır. Hadi getir sen de birkaç tane iyilik yap. Hadi.
Niye üzdün Leyla'yı?
Artıyor ya. Leyla.
Çocuk o tamam. Çocuk o.
Biraz ileri gittim sanırım.
Ilgaz, bana karşı neden bu kadar acımasızsın bilmiyorum ama ben seni de kardeşlerini de çok seviyorum. Sen iyi bir ablasın. Sırtımda çok fazla yük var, ben farkındayım. Ama sana karşı ne kadar yaklaşmak istesem de sen izin vermiyorsun. Sana nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum.
Leyla, sen buraya ilk geldiğinde bakıcı olarak geldin. Şimdi Ateş'in sevgilisisin. Biz de sana nasıl yaklaşacağımızı, nasıl davranacağımızı bilemiyoruz yani.
Anlıyorum. Evet. Ben Ateş'i çok seviyorum. Ama sizi de çok seviyorum. Ateş'le olan ilişkim değişti diye size olan ilişkim değişmedi. Değişmeyecek de. Lütfen artık bunu anla. Böyle yapma ne olursun.
Bu Aydos'un birkaç parça toplaması gerekiyor. Ben, ben onun yanına gideyim. Okey.
Ateş, senin burada ne işin var?
Özledim dedim geldim. Senin neyin var? Ha? İyi misin?
Ee, iyiyim. İyiyim ya, çocuklar çok güzel bir şey yapmışlar da ben o yüzden biraz duygulandım.
Tamam.
Asıl sen iyi misin?
Ya yok bir şey. Şirkette ufak bir şey o kadar.
Bak, anlatmak istersen dinlerim.
Ya.
Kaçırayım mı seni bir yere?
Nereye?
Soru sormak yok. Ee, ben bir çocuklara bakayım, üstümü değiştireyim, dışarıda buluşalım.
Olur.
Görüşürüz.
Yani kaçıracağım derken bunu mu kastediyordun?
Yani çocuklarla anca bu kadar Ateş. Ne bileyim bir nefes alırız diye düşündüm. Hem zaten ee, eğer istemezsen geri dönebiliriz.
Yok, fena fikir değil yani. En son ne zaman gittim adalara hatırlamıyorum yani. Çocukken falandım herhalde.
İnsanlar adalara eğlenmeye gidiyor ama Roma ve Bizans döneminde prensleri adalara sürgün ediyorlarmış. Hatta o yüzden Prens Adaları deniyor.
Hiç bilmiyordum. Öyle miymiş?
Çok üzücü değil mi?
Yani.
Düşünsene adalardasın, yapayalnızsın. Sevdiklerin yok yanında.
Hı hı.
Ne?
Yani bence güzel bir şey açıkçası.
Öyle mi?
Hı hı. Acaba dönmesem mi diye düşünüyorum şimdi.
Ha, o zaman istersen sen kal Ateş.
Sen kalmaz mısın benimle?
Ben yani hiç romantik değilsin. Hatta öküzsün.
Ne?
Romantizm düşmanısın ya.
Hani çok romantik.
Sen mi?
Evet.
Ama artık şu anda değilsin.
Allah Allah.
Yani değil. Lan! Lan gel lan buraya! Ne yapıyorsun ya sen? Ne yaptın?
Leyla!
Gel lan buraya! Gel!
Leyla nereye? Adam orada.
Ne yapıyorsun? Lan? Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya utanmıyor musun ya insanların eşyasını çalmaya? Ayıp! Ya sen bir süper çapkın olabilirsin ama ben de süperwoman'ım bak.
Evet.
Çanta nasıl alınırmış gör.
İçine baktın mı?
İçine bakmadım, gerek de yok. Ateş cüzdan yok.
Yok mu?
Yok.
Cüzdanın bu muydu acaba? Ya. Yani bunu demek istemezdim Leyla Hanım ama galiba bana borçlusunuz.
Öyle mi? Borcum ne Ateş Bey?
Bir öpücük karşılığında verebilirim.
E, o zaman Ateş Harcalı'yı hırsızın peşinden koşturmadık da demeyiz.
Ya demezsin.
Değil mi?
Yani sen de sokakları... Ne oldu?
Hah, gel. Gel gel.
Ne?
Kaçacak galiba. Biraz hızlı. Hadi vapur gidiyor.
Yok ya.
Emin misin? Dur.
Yok.
Hadi hadi.
Hadi Leyla, hadi.
Ateş ne yapıyorsun?
Gidiyor. Leyla.
Senin yerine de bastım atladığın için.
Tamam gidiyor.
Gidiyor.
Ateş durdur!
Ne yapayım? Nasıl durdurayım?
Ya kaçtı Ateş? Hayır ne yapacağız? Hayır bir sonraki vapur akşam saat altıda, yalan oldu ya plan.
Yok deme, düşünmeden hareket etme.
Teşekkürler.
Mesailer harcamış bir sevgilin vardı. Şimdi karşında o sevgili huzurunda. Kabul edersen eğer, sen de istersen kollarında. Eskisi gibi sevişelim beraber, dünyamıza yeniden güneş doğsun artık. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten.
Ne dersin?
Hı?
Ha?
Neye?
Binelim mi?
Bisiklete mi?
Evet. Ha?
Ee, Ateş ben bilmiyorum bisiklete binmeyi.
Nasıl? Nasıl ya? Her fırsatta çocukluğum sokaklarda geçti de. Ama bisikleti binmesini bilmiyorsun.
Ne yapayım? Hayır yani gerçekten öyle bir fırsatım olmadı.
Tamam ben, ben, ben sana öğretirim.
Sen öyle bir sabrın var mı?
Ha. Hı hı.
Geç öğrenirim de.
Önemli değil. Seç bir tane.
Ee, yok yok bu olsun.
Bence de.
Tamam bu.
Tamam.
Büyün yapacaktım ya.
Burası Aşıklar Tepesi. Bu yolu birlikte yürüyenlerin ömür boyu mutlu olduklarını ve dilediği bütün dileklerin kabul olduğu söylenir.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman biz neden yürüyoruz bu yolu? Bence böyle bir ihtiyacımız yok bizim.
Ya Ateş, bir kere de ana bıraksan kendini.
Ha.
Hayır yani kasmasan. Ya belki de ben istiyorum.
Peki tamam. Peki daha önce bu yolu yürüdün mü?
Hayır.
Biriyle.
Hayır.
Ha?
Hayır tabii ki de o yüzden seni buraya getirdim, tamam mı? Allah Allah.
Tamam, sakin.
Tadını çıkart.
Çıkarıyorum. Ne?
Tamam.
Tamam.
Bak şimdi.
Ha.
Bu yol bitene kadar hiç konuşmayacağız. Yani öyle olması gerekiyor dileğinin kabul olması için.
Öyle mi? Bunu başarabilecek misin? Ha?
Göreceğiz.
Şimdi görelim.
Göreceğiz.
Burası mı tepe?
Hı hı.
Hı hı. Şimdi mi? Dilek mi tutuyoruz yok? Gözlerimizi kapayacak mıyız? Peki.
Sessizliğin ne kadar zor olduğunu bilsen keşke. Keşke her şeyi olduğu gibi anlatabilsem sana.
Yaşayacaklarımız için güçlü ol Leyla. Belki de farkındasın, ne kadar zor olursa olsun elini bırakmayacağım.
Yolun sonunda ne olursa olsun seni seveceğim.
Biz kimseye benzemeyeceğiz. Yolun sonunu görebilirsek eğer, işte o zaman çok seveceğiz.
Sevgilim, sen beni affet. Dilerim ki bilmediğin her şey için, sustuğum her an için beni affedersin.
Dilerim ki bizi seçersin. Seni gerçekten tanımama izin verirsin.
Diledin mi? Hı. Ne diledin?
<laughs> Söylüyor muyuz?
Sen söylersen ben de söylerim.
Ee, Hala elimi tutmanı diledim. Bir de işte yakınlarda güzel bir restoran olsun inşallah.
Yani şu erkekler, erkekler hep bir yemek peşindesiniz. Yemek, yemek.
Neyse sen ne diledin?
Ben
Hı hı.
evde olmayı diledim. Tıpkı elini her tuttuğumda hissettiğim gibi. Günün sonunda seninle evimde hissetmeyi istedim.
Zır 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 yani durmadı. Sabahtan beri kim yazıyor ya?
Nasıl gidiyor uğraşlar? Çocukları yurt dışına göndermekten bahsetti mi Ateş? Besle beni.
Bankalar, kampanyalar, yani artık çok sıkıldım.
Ha.
Sürekli mesaj atıyorlar.
İstersen ben de kalsın biraz.
Hayır ama çocuk değilim. Bir daha da bakmam, verebilirsin.
Ya tamam. Ya önemli, izin ver biraz baş başa kalalım.
Tamam, haklısın.
Tamam.
Kalalım.
Güzel.
Bana bak.
Ha.
Sen şu kız arkadaşının telefonunu böyle sürekli kurcalayan toksik erkeklerden misin? Eğer öyleysen bileyim çünkü.
Ben toksik.
Hı hı. Evet.
Yok. Yani beni başkasıyla karıştırıyorsun.
Başka biri.
Evet, başka biriyle. Ben öyle şeyler yapmam. Mağara adamı gibi bir halim var mı benim?
Bilmem. Sonuçta glampingde yaşamayı tercih eden bir adamsın.
O zaman dürüst olayım seninle. Yakında giydiklerinde de karışırım.
Öyle mi?
Evet.
Sen adada yalnız kalmak istiyordun değil mi?
Hı.
Ben seni bırakıp gideyim ya.
Hı.
Hı hı.
Bence sen beni bırakamazsın.
Öyle mi?
Öyle.
Bence çok emin olma.
Bence bırakamazsın.
Bırakırım. Hmm, emin ol.